Muhterem basın mensupları, bugün sevinçli bir iklimde mübarek Kurban Bayramımızın idrak ediyoruz. Sevinçli bir iklimden kastım, terörsüz bir Türkiye hedefine yürüyüşün bu bayramla daha da güçlenerek devam etmesi halidir. Bugün Türkiye'miz bölücü terör faaliyetlerinin kurucu önder Abdullah Öcalan tarafından de barış ve demokratik toplum çağrısı açıklamasıyla PKK'nın feshi, silahların bırakılması kararı alınmış. Bu da 12 Mayıs'ta kongreyle de 12. kongreyle de kabul edilerek uygulamaya geçmiştir. Bu önemli bir adımdır. Türkiye'nin teröre son vermesinin bir başlangıcıdır. Bundan sonra demokratikleşme süreci ve insan hakları çerçevesinde güçlenerek Türkiye'yi terörsüz Türkiye olarak kalıcı ekonomik büyüme, sosyal gelişme ve milli bütünleşme açısından da büyük güçlü bir süper güç olma yolunun hedef olarak kabulünün de önemli bir anlayışının, ruhun başlangıcıdır. O sebepten dolayı bugünkü bayram geçmiş dönemlerde yaşanan acılı ve Türkiye'yi karanlığa sürükleyen dönemlerin çok ötesinde önemli bir bayram olarak kabul edilmeli. Bayramın da manasına uygun hareket edilmeli. Bütün siyasi partilerimiz, siyasi partilerin değerli yöneticileri böyle bir süreci kucaklamalı, kavramları seçerek topluma moral veren, sonuca varma hedefini gösteren ifadeler kullanmalı ve toplumsal gerginliğe, karşılıklı çatışmaya, bir takım insanları sokağa davet etmeye gerek duyulmamalıdır. Türkiye böyle bir sürece girdiği zaman üniversite gençliği üzerinde bir takım çağrılar yaparak kendilerinin gelemediği sokağa gençleri götürme gayreti geleceğe doğru önemli bir yanlışın başlangıcı kabul edilir. Bunu 968 döneminden bu yana bu millet yaşamıştır. Tekrar yaşamamak lazım.
Gençlik milletimizin göz bebeğidir. Hele hele 21. yüzyılın süper güç olmasında önemli bir kadro olarak yetişmeleri elzem olan bir gençliktir. Gençlik üzerindeki oyunlara son verilmelidir. Dolayısıyla öncelikle bütün siyasi partilere ve hasreten de Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli yöneticilerine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin mensuplarına Saraçhane'den çıkıp Ankara yolunda Atatürk'ün izinde gitmelerini tavsiye ediyor. Önümüzdeki dönemler için bunun hazırlığını yapalım. Yoksa kafamın tası attı, şunu şöyle edecek, böyle edecek. Bu sokaklarda taslara gerek yok, akla ihtiyaç vardır. Türkiye'nin huzura, barışa, istikrara ihtiyacı vardır. O bakımdan önümüzdeki dönemle, yani bayram sonrasında hazırlanacak olan anayasal çerçevede Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önemli bir görev üstlenmesi suretiyle Türkiye'yi geleceğe hazırlayacak bir çalışmanın başlanmasını da arzuluyoruz. Bunu millet olarak da temenni ediyoruz. Yani darbeler anayasası yok edilmeli, milli iradeye dayalı siyasi partilerin hepsinin düşüncesi alınarak bir kurucu anayasa anlayışı içerisinde yeni bir anayasaya ihtiyaç olduğu kabullenilmelidir. İkinci olarak siyasi partiler kanunu gözden geçirilmelidir. Üçüncü olarak seçim sistemi gözden geçirilmelidir. Dördüncü olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin daha verimli çalışabilmesi için iç tüzüğün güncelleştirilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığını herkese hissettirecek bir anlayışa sokmalıdır. Meclis tartışmalarını da artık meclise yakışır bir üslup içerisinde karşılıklı anlayış, sevgi ve kardeşlik bağında devam etmelerini sağlayacak bir yapıya ulaştırmalarında yarar vardır. Artık bütün siyasi partiler Türkiye için vardır. Türkiye Partisi olmak mecburiyetindedir. Başka ülkelerin tesir altında kalarak Türkiye'nin istikrarını bozmaya, kamplaşmaya sevk edecek, kutuplaşmayı ortaya koyacak yanlışlardan kurtarılması lazımdır. Onun için şu an var olan 117 tane siyasi parti vardır. Bunlardan 16 tanesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmektedir. Her günde parti kurma çabası içerisinde oluşmaktadır. Böyle bir durum karşısında bütün partiler Türkiye için Türkiye Partisi olmalıdır. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun efendim.